Meta yapay zekayı flört deneyimine dahil edeceğini duyurdu. Yani Facebook Dating giriyor hayatımıza. Kişiye özel eşleşmeler olacak. Mesela haftalık sevimli tanışma sürpriz özelliği olacak. Bunları yapabilen bir yapay zeka asistanı getireceğini söylüyor Meta Facebook Dating'e. Özellikle bu işte insanların eşleşmek için kullandıkları kaydırma usulü girdikleri uygulamalar var ya, aslında o uygulamaya benziyor ama burada bir flört asistanı olacak yapay zeka destekli ve Facebook yapay zekayı dahil ederek, yapay zekayı flört deneyiminde kullanarak bu alana da girdiğini görüyoruz. Artık hiçbir alanı boş bırakmıyor Meta. Bu flört asistanı kullanıcıların metin girişlerinden eşleşmeler yapacak. Eşleşmeler yapmalarını bulmalarını sağlayacak. Profillerini bir üst seviyeye taşımaları için flört fikirleri verecek. İpuçları vererek yardımcı olacak bir yapay zeka sohbet robotu olacak. Metin komutlarıyla asistan boy veya eğitim gibi temel özelliklerin ötesine geçerek işte farklı ilgi alanları ya da tercihlere odaklanarak aramayı daha da kişiselleştireceğini söylüyorlar. İsmi de Meet Cute. Yani işte tatlıyla tanışın, sevimliyle tanışın gibi tamamen otomatik olacağını söylüyorlar bu yapay zeka asistanın ve Meta'nın kişiselleştirilmiş eşleştirme algoritmasına dayanarak her hafta bir sürpriz eşleşme sunacağını söylüyor. Özellikle kaydırmaktan eğer sıkıldıysanız, benim yerime yapay zeka yapsın diyorsanız yapay zeka sizi yönlendirerek size uygun eşleri bulacak. Kaydırmaktan bile artık sıkıldığımız bir noktadayız. Kendi flörtümüzü bile seçemiyoruz. Onu bile yapay zekaya bırakıyoruz. Baksanıza artık karar verme durumlarını, karar verme süreçlerimizi bile yapay zekaya bırakıyoruz. Halbuki bizi bizden daha fazla tanıyan başka biri yok ama